Değerli izleyenler, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı destekleriyle Zonguldak İli Arı Yetiştiriciliği Birliği tarafından 2015 yılı ilk toplantısı gerçekleşti. Toplantının ardından Türkiye Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanı Fahri Yılmaz, Türkiye'de arıcılığın hem bal üretimi hem de kovan sayısı yönünden dünyada ikinci sırada yer aldığını söyledi.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı destekleriyle Zonguldak İli Arı Yetiştiricileri Birliği tarafından 2015 yılı ilk toplantısı gerçekleşti. Tarım İl Müdürlüğü sosyal tesislerinde düzenlenen programda 2012 yılında resmi gazetede yayımlanan bal tebliği hakkında bilgiler verildi.
Bütün arıcılarımızın bu bal tebliği hakkında bilgisi olduğunu varsayıyorum. Çünkü bundan sorumlu ve yükümlüsünüz.
Zonguldak Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanı Selahattin Güney yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Kalkınma Ajansı ile yapmış olduğumuz bir bal dolum tesisimiz vardı. Bu tesisin içerisinde, projenin içerisinde markalaşma ve coğrafi işaret vardı. Bununla ilgili çalıştığımız bir ajansımız var Ankara'da ki bu konu çok önemli. Kişisel marka almak isteyenler toplantı sonrasında mutlaka burada kalsınlar.
Türkiye Arı Yetiştiriciler Birliği Başkanı Fahri Yılmaz, Türkiye'de arıcılığın hem bal üretimi hem de kovan sayısı yönünden dünyada ikinci sırada yer aldığını söyledi.
Tabii Türkiye arıcılığına baktığımızda Türkiye arıcılığı dünyada hem bal üretimi yönünden hem de kovan sayısı yönünden ikinci sırada. Bu anlamda Türkiye 94 bin ton bal üretiyor. 5.9 milyon aktif kovanı var. Tabii bu kovanlarınla birlikte 56 bin profesyonel arıcı fiili olarak arıcılık yapıyor. Yani Türkiye'de arıcılık dünyanın diğer ülkeleri gibi değil, tabana yayılmış durumda. Yani işletme büyüklükleri 100, 150 kovan arasında. Tabii Türkiye arıcılığı her yönüyle Anadolu'nun geçmişten gelen yapısından kaynaklanan, daha doğrusu Anadolu'nun arıların gen merkezi olması nedeniyle, yani dünyadaki bal arılarının %22'sinin gen merkezi Anadolu. Bal veren bitkilerin %70'inin gen merkezi. Böyle olunca hem bal veren bitkiler yönünden hem bal yapan arılar yönünden dünyanın en zengin ülkesi şu anda.
Yılmaz, arıcılığı tehdit eden en büyük nedenin tarım ilaçları olduğunun da altını çizdi.
Biz de arıcılığı tehdit eden en büyük neden, en büyük tehdit tarım ilaçları. Ayçiçeğinde kullanılan sistemik tarım ilaçları. İşte çiçek döneminde bitkilere atılan, elmada, işte narinciyede atılan ilaçlar. Tabii ki Tarım Bakanlığı bu konuda çok ciddi çalışmalar yaptı. Toz ilaç yasaklandı, havadan ilaçlama, uçakla ilaçlama sünede yasaklandı. Bunlar Türkiye arıcılığı ve Türk tarımı, hatta Türkiye'nin doğası için bir kazanımdır. Yani tarım ilacının azalması, bitkilerin birçoğu bir yıllık arılarla dölleniyor.
Çünkü Anadolu'da anızlar yakılıyor, bilmem doğa kirleniyor. İşte Karadeniz, Batı Karadeniz'de kestane ormanları kuruyor. Şimdi biz Orman Bakanlığı'yla yaptığımız görüşmelerde burada kestane plantasyonlarını, yani ormanlarını geliştirici, verimliliğini artırıcı tedbirleri alacak bal ormanları projeleri uygulanıyor. Bütün Türkiye'nin her yerinde 227 proje sona erdi. Ama biz istiyoruz ki 40 bin köye 40 bin tane orman, bal ormanı projesi olsun. Çünkü Türkiye'nin her yerinde arıcılık yapılabiliyor. Böyle güzel bir ülkedeyiz.